Televizyon odasını tek tanıtacağım size. Burası bu televizyon. Bunlar raflar. Bu halı. Bu yer. Bu da benim kutu. Bu benim şey kutum. Amir bunlar. Televizyon dolabı. Bunun içinde una var. Me to Play'e hemen indirin. Arkadaşlar bu arada Need to Play lütfen indirin arkadaşlar. Bakın istediğiniz eşya alabiliyorsunuz. İstediğiniz kişiyle yapabiliyorsunuz. Lütfen Need to Play'i indirin. Burada da bir tane koltuk. Yastık. Ah, yastıkta böyle uzanıyorum arkadaşlar. Bakın. Bu ne? Bu ne? Bir koltuk daha bembeyaz. Bir tane daha bembeyaz. Arkadaşlar. Geldik asıl. Asla. Orgumuz. Her zaman yaptığım org videosunu bununla çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu mikrofon. Mikrofon. Hey, benim adım Rojat. Merhaba. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar çünkü video bitti. Hadi.